Hocam?
Ha Hicabi sor.
Hocam bir soru beynimi ısırıyor, sorabilir miyim?
Isırmasın tabii ya, sor.
Hocam bir insanın kafasını başka bir insanın vücuduna nakledebileceklermiş. Bu caiz olur mu?
Hayda, hadi buyur buradan yak.
Hocam hani şimdi mahşerde ağzımız susacak, tüm azalarımız konuşacak ya hocam.
Ne?
E orada bir karışıklık çıkmaz mı hocam?
Çıkmaz Hicabi. Allah her şeyi görüyor evladım. Allah'ın gördüğü şeyde karışıklık çıkar mı hiç çıkmaz.
Hocam peki ölen adamın gövdesi bu dünyada günah işlerse e ne olacak hocam?
Nasıl yani?
Yani hocam diyelim ki adam öldü gitti, gövdesini de bıraktı başka bir adamın kafasına. O adam da bir masuma tecavüz etti. E o zaman hocam o gövdenin sahibine, o gövdeye günah geçmez mi hocam?
Demek ki kafalılara gövde bırakmayacağız Hicabi bu dünyada.
Ne kafalıları hocam?
<clears throat> Yani e, şey sivri kafalılara, yamuk kafalılara, yani kötü kafalılara demek istedim Hicabi.
Anladım hocam. Peki hocam gövdenin sahibine günah geçer mi?
Geçmez. Çünkü neden? Günah kafalar işler, gövdeler değil. O yüzden bizim kafamızı ferah tutmamız, güzel tutmamız lazım. Yani kafa kafa. Kafa önemli kafa yani. Kafa önemli Hicabi.
Anladım hocam. Kafa kafa, kafa önemli kafa. Yazdım hocam.
Aynen Hicabi. Yaz.
Allah razı olsun.
Haydi Hicabi, Allah senden de razı olsun.
Sağ olun hocam. Hocam çok özür dilerim, pardon.